Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisinin ilk bölümünü çekiyoruz. Daha çok gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz texture pack'i, Ahmet Akan'ın texture pack'i. Ben özel Ahmet Akan'ın texture pack'ini özenmiş falan demeyin arkadaşlar. Güzel olduğu için ben bu Ahmet Akan'ın texture pack'ini seçtim. Kendime özel texture pack'i <laughs> olmadığı için bunu kullanıyorum. Arkadaşlar, hadi. Odunlar, odunlar, gelsin odunlar. Bayılırım size odunlar. Bok gibi bir şarkı oldu ama ne yapacağım artık ben, oh aga. Hop gel lan buraya. Hop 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 hop. Hop. Lan kaçma kaçma küçük tavuk. Küçük. Ne tatlı şeyler değil mi arkadaşlar? Bu tavuklar. Şu bal kabaklarını da alsam da işime yarar onlar. Hadi. Cücücücü. Arkadaşlar çok gelmesi için videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ilk serimiz. Arkadaşlar güzel bir video olması dileğiyle yapıyorum. Bu videoyu konuşamadım nedense. Dur. Aynen. Şunu şöyle koy. Şöyle, şöyle iki tane. Şöyle kılıç yapalım. Şöyle bir balta yapalım. Şöyle bir bunu yapalım. Şu şöyle çapaya gerek yok şu an. Şöyle de bir kürek yapalım. Bunu alayım ben bir. Ben bir gideceğim, koyun falan bulmam lazım. Şöyle fazla hızlı koşmayayım da öyle canım şey gitmesin ya. Bunlar neydi alınıyor? Ha. Baltaya alınıyormuş. Ben bunları bir alayım da işime yarar bir gün. Demir golem falan yaparsak arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar. Bu texture pack de ne güzelmiş ya. Yoksa shader pack mi kullanıyorum arkadaşlar? Siz karar verin, yorumlarda yazınız. Shader pack mi, texture pack mi? Yok, çok verimsiz bura. Hiç koyun yok, hiç yatak yok. Yataksız ne yapacağız? Burada da tavuk kaynıyor, kaynıyor ya. Allah Allah. Evet. <clears throat> Hiç yemek değil de koyun yok. Allah, zehirlendik. Çok kötü. Bu tavuk çok zehirliyor ya. Sinir oluyorum. Çiğ tavuk eti.
Evet. Oğlum öküz gibi zehirliyor, zehirleniyorum şu an. Açlık zehirlen. Bu nasıl bir zehirse artık. Şu dağa varmam lazım. Orada domuz falan vardır. Onları kesmem lazım. Hadi. İlk önce ben bir kürekle şurayı bir kıracağım ya. Bir şey almam lazım. Taşlardan fırın yapacağım. Evet. Dur. Crafting'i şuraya bir koy. Ha, şuraya. Şuraya bir tavuk lan. Şuraya bir tavuk etlerini koy. Şunu şuraya koy. Şöyle attığımız. Lan. Lan burada ne işin var bu senin? Lan. Gel lan buraya. Görmeyeyim lan seni. Zaten açım. Öf. Şu kapıyı bir kapatayım. Tamam. Tamam ye şunu, ye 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 ye. Çok açım, ye. Tamam, şu tavuk eti de gelsin. Tamam. Tamam, her şeyimiz hazır. Crafting'ı al. Ay yanlışlıkla şeyi fırına sıkladım. Fırını yaptım yani. Şey demek istedim. Ne anladınız siz? Yap. Gelme. Sen gelme lan. Git lan buradan. Hayvan avcısıyım ben. Yerim onları. Öf, arkadaşlar bu seri bitince Hardcore serisine başlamayı düşünüyorum. Hardcore serisinde bakın kaç bölüm, on bölüm bile zor dayanırım ben. Dayanamam, dayanamam belki de on bölüm. Çünkü ben bir noob'um. Minecraft'ın noob'uyum ben. Arkadaşlar daha çok gelmesi için videoda like atmayı unutmayın demiş miydim? Evet demişimdir. Çünkü her videomda diyorum. Önceki kanalım vardı. Ama onu bıraktım. Para kazanamıyordum ondan. Şimdi bu kanalda para kazanmam <laughs> ümidiyle AdSense'ye aldım. Ve üç tane koyun, dört tane hem de. Çok mutluyum. Hadi keseceğim oğlum seni. Keseceğim. Kibirciksi. Kibirciksi kestim. Seni de kestim. Of ya, yataklarımız tamamdır artık arkadaşlar. Güzel oldu. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Kestim onları.
Evet. İyi. Mutlu. Mutluyum. Evet. İnanılmaz. Evet. Sıra sizde. Abi koyun daha buldum. Of of of. Koyun kaynıyor oğlum bura. Of. Bir vurdu uçtu öldü lan orada. Gel sen buraya. Sen de gel. Of oğlum bu tekstür pack'te su ne kadar güzel gözüküyor. Oğlum harikaymış bu tekstür pack. Ahmet bakalım tekstür pack'i. Evet. Geber. Evet. Allah düştüm. Tavşancık. Tavşan. Gel la buraya. Allah. Geber. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. İşte ben oldum. Ay koşamıyorum. Koşamıyorum. Evet. Şunu şöyle koy. Şunu şöyle koy. Gel la buraya. Geberteceğim seni. Evim buraya yapsam güzel olur bence. Allah oraya çıktılar. Parkur. Parkur. Ölüyorum şimdi orada ne gülerim ya. Koşamıyorum ya. Çok tehlikeli. Bunun yerine koy şöyle. Bu domuz eti çok iyi. Ben bir ağaç toplamaya gideceğim şuradaki. Evet. Şunu şöyle bir yapayım, tamam. Of of of, burası domuz kaynıyor. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Lan et çıkmadı herhalde. Ha çıkmış. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Allah altından geçti lan. Fake attı bana. Evet arkadaşlar. Parkur videoları da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Parkur, e, Mutlu Survival gibi videolar da gelebilir. Ben sözde şey ağaç toplamaya gidecektim. Ama yaptığım şey hayvan kesme. Hayvan. Ah tavşan eti yiyeceğim. Tavşan tavşan tavşan. Taşvan demişim, tavşan. Evet. Şöyle bir atlayalım bu. <laughs> Karbonhidrat. Ne kanal diye. Ne kanal. Evet geldik. Evet. Allah düştüm. İnanamıyorum. Evet atladık iyi ki. Şu odunların hepsini alayım. İnşallah yolu kaybetmem. Dua ediyorum şu an. Aslında etmiyorum. İnşallah yolu kaybetmeyeceğim diye dua mı edilirmiş? Edenler var mıdır? Oğlum benim küreğim vardı tabi. Kürek kullanmıyorum ki. Küreğim var, kürek kullanmıyorum.
Ay bu neymiş ya? Yok, şu ağacın üstüne atlamayacağım. Çünkü hemen yine bir şey olur. Hadi gel sen buraya ağaç. Allah, güneş batıyor. Allah, hava kararacak. Allah, benim gitmem lazım. Aa, aa canım gitti. Hadi git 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 çabuk, hızlı hızlı. Oğlum koşsana. Oğlum C T R L'ye basacağım. Aslında dur. Günler bendeydi ya. <laughs> Buraya hemen yatabilirim. Dur. Nerede o şey? Şunu şöyle koy. Şunu şöyle koy. Şunu böyle koy ve yat. Lol. Evet. Harika. Kalktığımıza göre şimdi ağaç toplamaya geri gidebiliriz. Allah, ben şu suya atlarım diye planladım, <laughs> atlayamadım ya. Çok öküz gibi canım gidiyor. Oğlum bir sürü etim var. Açlık sıkıntım yok artık bence. Şu etlerimi ben bir alayım da güvenli bir ağaç kesme partisi yapayım. Ağaç kesme partisi. Ağaç kesme. Of, lav var. Of, şu madeni ben şu madene gideceğim bak. Çok güzel. Madenimiz zengin. Her bokumuz zengin. Evet. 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 Niye durmadan evet diyorum ki ben? Bilmiyorum. <coughs> Pardon. Öksüresim geldi. Balkonun kapısı açık. Hava soğuk. Esinti geliyor. Kapatmak istemiyorum. Evet, geldik. Fırın. Fırın. Lan. Dışarıdan ses geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Velet sesi. Veletler. Beni veletler buldu. Evet. Bunu buraya koy. Böyle daha iyi. Evet. Evet. Buradan odun kömür çıkacak. Şunları bir yiyeyim ben. Şurada domuz var. Ay sonra giderim domuza. Benim ağaç toplamam lazım. Bak şu ağaç çok güzel gözüküyor. Ben bu buna antik ağaç koyacağım adını. Onu kesmemem <laughs> lazım. Niye öyle bir şey dediysem şimdi. <laughs> Wow, değerli bir ağaç. Aynı ineği tapan adamlar gibi. O ineği kesmememiz lazım. İnek değerlidir. İnek. İnekleri severim. Onu dermişim. İnek. Ben bak bir dakika bekleyin arkadaşlar. Kapıyı bir kapat.
Evet, geldim. Şu kapıyı kapatmak zorundaydım arkadaşlar. Çok ses geliyordu. Benim sesim de oraya gidiyordu. Ben de utanıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? He, he, ne yapacağım? He. Evet, ben böyle yol yaptım. Burada yolum var. Aslında burayı ben yapmamıştım. Tesadüf bir yol buldum. Keşke küreğimi harcamasaymışım. Evet, her yerde yol bulabiliriz. Antik bir. Antik toprak, topraklardayız. Ne yapalım? Benim suçum değil. Yani ne bekliyorsun? Aynı şey böyle böyle yani böyle şöyle şöyle. Ben ne diyorum ya şu an? Anlayamıyorum. Arkadaşlar ikinci bölümde ev yapmaya mı başlasam, ne yapsam? Bir bölüm on beş dakika diye ayarlayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? İyi bir fikir mi? He he he. Yani en az on beş dakika sürecek. Zoom zoom zoom. Aa, yetişmiyorum şununla, boş ver, onu almayacağım. Buradaki hayvanları bir keseyim lan. Kes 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 kes. Şunları da kes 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 kes. Oğlum burası hayvan kaynağı. Kes kes. Allah, e, bitti elimdeki iş kılıç. Kılıcım gitti. Kılıç gitti. Şunu koy. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Bir kılıç daha aldık. Tamamdır. Kes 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 kes. Havada kestim la koyun. Koyun demişim. O şey. Neyse adı. Domuz. Pig. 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 Pig gibi hayvan kesiyorum. Hay- hayvan gibi. Şu kömürleri alacağım la bir de ben. Yok, biraz daha ağaç keseceğim. Hallelujah. Hallelujah. Bunları bir keselim. Hop. Kaşındım. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Kaç tane odunumuz? on dokuz tane. İyi. Arkadaşlar, Egg Wars, Bed Wars gibi videolarda gelmesi için videolara like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şey, bir de ben neydi adı? Adını unuttum. At gitti. Yani premium almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir uzun süre bekledikten sonra altmış lira zaten premium çok, çok pahalı. Sayılmaz da ama almayacağım. Okulda var, ona para götürüyorum okulda. Yemek yiyorum. Aç mı kalayım? He. He, video için aç mı kalayım? Arayayım mı? Neyse arkadaşlar. Bitirmi bitirmiyorum şu an. <laughs> Ben bir şey yapayım. Şu kömürleri alayım. Kömürleri almam lazım çünkü çok önemli. Evet.
Ne kadar çok kömür var. Bunlar da biz torç yapacağız. Evet. Evet. Ee, ne kadar? yirmi bir tane toplamışız. Şunları da toplayacağım. Bunlar da önemli. Evet. Bu dağlarda falan çok torç bulunuyor zaten. Demir de bulabiliriz belki. Vallahi ben demir çok rahat bulacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Diğer biraz zor buluruz. Gold'u da biraz zor buluruz. İkisi de çok zor bulunuyor. Zümrüt Zümrüt fazla işe yaramıyor. Şey arkadaşlar. Ancak bir köylü evi bulursam, köylü bölgesi bulursam öyle yapabiliriz. Zümrüt işe yarayabilir. Evet. Şunu da alalım bir. Ben bir gideyim ya bizim bölgeye. Evet, odun kömürlerimi de alayım. Toplam kırk bir tane kömürümüz var. Dikkatlice. Evet. Hı hı. Şuradan çıkalım. Şöyle, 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 şöyle. Düp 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 bi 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 bi. Bıp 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 düp bı düp bıp bı bı. Bıp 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 dı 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 dı. Bundan niye kaldı bu çıkmıyor? Etle kırdım. Etle blok kırarım ben. Oh yeah. Doğru kırarım. Evet. Şunu şöyle koy. Ama yirmi iki tane. Aslında bunu şöyle yapalım daha iyi olur. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.